Bismillahirrahmanirrahim.
Önce şehitliğimizi ziyaret ettik. Oradan sonra sancaklarla, mehtere marşıyla Alucra Meydanı'nda bir gösterimiz oldu. Onu yaptık. Ondan sonra köye çıktık. Köydeki programımız akşam eğlence tarzında, yemek yemekli eğlence tarzında bir programımız oldu. Şimdi sabah kahvaltımızı yaptık kaymakamımızla, belediye başkanımızla beraber, komutanlarımızla beraber. Şimdi de dönüş yapıyoruz. Ev ziyaretlerini de gerçekleştirdik. Çocukların hediye hediyeleri vardı. Küçük çocuklarımıza, okul çağındaki çocuklarımıza hediyelerini dağıttık.
Onuncusunu düzenlediğimiz Karabörk Köyü Gençlik Sıla-i Rahim'inde Harika bir fark, farkındalık yarattık yine. Karabörk'e yakışır bir şekilde. Burada emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyorum Karabörk Köyü adına. Güzel bir e, Sıla-i Rahim düzenledik. Gerçekten e, Rabbim on birincisini nasip etsin Karabörk'e yakışır bir şekilde.
Onuncu düzenlediğimiz, işte geçtiğimiz yıl İstanbul'dan gelen misafirlerimizi güzel şekilde ağırladık. Hayırlısıyla kazasız belasız inşallah yerlerine giderler. Hepsine hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet olsunlar. Saygılar.
E, İlçe belediye başkanı olarak her zaman gurur duyduğum, örnek bir e, program olduğunu, e, Karabörk köyümüzün Sıla-i Rahim programını diğer köylerde örnek alarak onların da kendisilerini yaptığını, bu konuda bu organizasyonu yapan Karabörk köyümüzün dernek başkanına, Gençlik Kolları başkanına ve gençlerimize bir belediye başkanı olarak çok çok teşekkürlerimi iletiyorum.